Selam. Ben Orhan Seyfi Öztürk. Namı diğer yoldaş Seyfi. Şimdi ben sizlere sözleri, müziği, düzenlemesi, hikayesi, şansıma ait olan yani eski aşklarını unutmak istedikleri halde bir türlü unutamayan aşıkların duygularını anlatan Özledim adlı şarkımı seslendireceğim. Umarım beğenirsiniz. Does it başka bir solo konserimde buluşmak üzere. Hoşçakalın. Demeden önce hey sen oradaki Türk erkek pop müziğinin tartışmasız bir numaralı sesi sevgili yoldaş Tarkan. Şahsıma ait olan bu şarkımı ve diğer şarkılarımı senin seslendirmeni istiyorum. Şayet sen de ister kabul eder isen lütfen benim ile irtibata geç olur mu?